Demokratik Suriye Güçleri Haseke'de geniş çaplı bir operasyon başlattı. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi 51 kişiyi gözaltına aldı ve bu 51 kişinin de bu silahlar ele geçirilmiş. Ona değineceğiz. Sonrasında ise Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Demokratik Suriye Güçleri Komutan açıklamalarda bulunmuş. O da entegrasyonla ilgili bazı şartları açıklamış. Onları da sizlere paylaşacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. <laughs> Hala yayını beğenmeyen varsa yayını beğenirse sevinirim sevgili dostlar. Şimdi sevgili dostlar, Rojava'nın Haseke kentinden Demokratik Suriye Güçleri İç Güvenlik Güçleri ve Kadın Savunma Birlikleri YPJ katılımıyla yürütülen Halkların Daim Güvenlik Operasyonu'nda 51 IŞİD üyesinin yakalandığını bildirdi. Demokratik Suriye Güçleri'nden yapılan açıklamaya göre yaklaşık 14 saat süren ve 3000'den fazla savaşçının katıldığı operasyonda aralarında siviller ve güvenlik merkezi yönelik saldırılarda rol alanın bulunduğu 51 IŞİD üyesini yakaladı. Açıklamada IŞİD'in özellikle Haseke'deki Sina Cezaevi ve Hol kampında saldırı hazırlığında olduğunu ancak bu planları engellendiğini bildirmiş. Operasyonda 50 Kalaşnikov, 155 şarjör, 16 tabanca, bir MKC tipi makineli tüfek, el bombaları ve çok sayıda mühimmat ele geçirildi. Açıklamada Haseke'de birçok mahallede yürüten operasyonda da IŞİD hücreleri hedef alındı. Örgütün birçok ağı dağıtıldı denilmiş. Yetkililer IŞİD'in son dönemde Suriye'nin kırsal bölgenin güvenlik boşluklarda yararlanarak Kuzey ve Doğu Suriye'ye sızmaya çalıştı. Özellikle cezaevinde ve kampları hedef aldığını bildirmiş. Demokratik Suriye Güçleri operasyonun bölgedeki güvenlik ve istikrarı pekiştiren önemli bir adım olduğunu da vurgulamış. Bence de son derece önemli bir operasyon. Yani IŞİD'e vurulmuş büyük darbe diyebiliriz. Yani bakıyoruz, silahlara bakıyoruz. Yani ne kadar tehlikenin ne kadar büyük olduğu farkında mısınız arkadaşlar? Bakın tehlikenin ne kadar büyük olduğunu farkında mısınız? 3000 savaşçı katıldı diyor. 3000 tane Demokratik Suriye Gücü'nün savaşçıları bu operasyona katılmış. 51 kişi yakalanmış. 51 kişi az değil. Bakın IŞİD hücreleri ve daha önce de Rojava bölgesine sızma girişiminde bulunan bazı eylemlere katılanlar da yakalanmış. Bu son derece önemli bir haber diyelim. Çünkü Ahmet El-Şara'nın gelmesiyle beraber IŞİD daha da güçlendiğini görüyoruz arkadaşlar. Daha da çok güçleniyor ve IŞİD zaten biliyorsunuz daha önce YPG'den, YPJ'den ve Demokratik Suriye Güçlerinden büyük bir darbe almıştı. Tabii ki Ahmet El-Şara da biliyorsun daha önce IŞİD üyesi olduğu için muhtemelen onlara yol veriyor diye düşünüyorum. Yol veriyor, diyor ki tamam bundan sonra ben size yol veriyorum, Ne gerekiyorsa yapın diye düşünüyor. Bu benim fikrim. Çünkü aynı aralarında hiçbir şey değişmediğini görüyorum. Şimdi önemli bir haber. Başlıkta da olduğu gibi Demokratik Suriye Güçlü Komutan entegrasyon şartlarını açıkladı. Kadın detayı var. Şimdi sevgili dostlar, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanlığı üyesi Sipan Hemo son dönemde sıkça tartışılan entegrasyon konusuna ilişkin açıklamalarda bulundu. Hemo, Şam hükümeti mevcut tutumunu eleştirerek demokratikleşme ve kadın özgürlüğü entegrasyon temelini oluştuğunu vurguladı. Havar Haber Ajansı'nın sorularını yanıtlayan Hemo, KSD'nin entegrasyona yaklaşımının kendi önerdikleri yol ve yöntemlerle uygulama şeklinin detaylarını açıklamış. Sipan Hemo, KSD olarak entegrasyonu farklı tanımladıklarını belirterek bizim anlayışımıza göre en iyi entegrasyon demokratik entegrasyondur. Bu entegrasyon halkların iradesiyle özgür zihniyetini şekillendirir demiş. Hemo, kimileri Şam'da bir devlet kuruldu ve herkes onlara katılmalı diyor. Yaşanan gelişmeleri değerlendirmemizde böyle bir durum görmüyoruz. Karşımızdaki bir sistem yok. Zaten kendileri de geçici hükümet olarak adlandırmışlar. Bu durumda uzlaşmaya yanaşır bir zihniyet olmadı ortada. Bu zihniyet biat üzerine kurulduğunu da ifade etmiş. Hemo, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara arasında imzalanan 10 Mart mutabakatının Şam'daki geçici yönetimi tarafından boşa çıkarıldığını savunmuş ve şu ifadeleri kullanmış. Diyor ki bu mutabakat imzalandığında Suriye'nin kıyı bölgesinde Alevilere karşı büyük soykırımlar gerçekleşiyordu. Yine Süveyda'daki saldırılara da şahit olduk. Ardından Şam hükümeti tek taraflı ve dar bir anayasa taslağı çıkardı. Biz dahil Suriyeli hiçbir taraftan taslakta yer almadı. Şimdi de parlamento seçimlerde bahsediyorlar. Kendileri Kuzey ve Doğu Suriye ile Süveyda'nın seçimlere katılmayacağını söylediler. Bu şekilde 10 Mart mutabakatı boşa çıkarıldı. 5 aydır görüyoruz ki Şam hükümeti demokratik entegrasyon zihniyetine sahip değil demiş. Bence önemli. Yani şunu dile getireyim arkadaşlar. Kasedeli komutan şunu söylüyor. Yani Şam yönetimi hem Rojava bölgesi hem de Süveyda bölgesini saymıyor. Yokluktan görüyor ve bu entegrasyonu da 10 Mart Anlaşması'nı da bozanların onların olduğunu söylüyor ve şöyle devam ediyor. Diyor ki KSD'nin entegrasyonu nasıl olacağı ve nasıl bir ordu kurulacağı sorusuna şu yanıtı vermiş. Bakın şu, herkes merak ediyor aslında. Kimse KSD'nin, Demokratik Suriye Güçleri'nin, YPG'nin Suriye Savunma Bakanlığı nasıl bağlanacağını bilmiyor. Sadece diyorlar ki sanki silahlarını bırakacaklar. Buyur gidin, sizi Demokratik Suriye Savunma Bakanlığı'na bağladık. Böyle algılıyorlar. Onun için aslında net belirleyici bazı açıklamalarda bulunmuş. Onu da hemen sizlerle paylaşalım. Komutan şunu söylüyor. Diyor ki öncelikle kanun çıkarılma ve bir yönetim belirlenmeli. O zaman KSD'nin durumu tartışmaya alabilir. Eğer gelecekte Suriye'nin demokratikleşmesi adına adımlar atılırsa o zaman KSD tüm Suriye'nin teminatını temeli olur şeklinde konuşmuş. KSD'nin büyük tecrübeleri oldu ve Suriye ordusu için yeni bir şema oluşturma hazır olduklarını vurgulayan Hemo, Kuzey ve Doğu Suriye'de IŞİD'e karşı büyük bir savaş yürüttük. Yine bazı rejimine karşı büyük bir savaş yürüttük. Suriye ordusunun temeli olabiliriz. İlk adım olarak Şam hükümetin ordusuyla ortak askeri meclis oluşturabiliriz. Bu adımların pratikleşmesi siyasi amaçlara bağlantılıdır demiş. Ortak bir meclis. Yani Şam yönetimi de ortak bir meclis. Yani söz sahibi ortak meclis olacak. Bana göre şunu söylüyor. Kimin gücü çoksa, kimin askeri gücü çoksa ortak meclis onların olacağı söylüyor. Bunu söylüyor. Zaten KSD'nin gücüne baktığımız zaman 150 bine yakın, 150 bine yakın bir askeri gücü olduğunu görüyoruz. Ama HTŞ terör örgütüne baktığımız zaman HTŞ terör örgütünün ise 25 bine yakın bir askeri gücü olduğunu görüyoruz. Kusura bakmayın, yani HTŞ terör örgütüdür. HTŞ IŞİD'in kopmasıdır. Şimdi ben HTŞ terör örgütü dedim ama kimse de kusura bakmasın. Benden onlara sayın dememi de beklemesinler. Ayrıca terör örgütü lideri Colani'ye de sayın dememi de beklemesinler. Net bir şekilde dile getireyim. Ben Metin Güneş olarak bu yayını yaptığım sürece Demokratik Suriye güçleriyle Ahmet Elşara yani Colani anlaşsalar bile ben hiçbir zaman terörist başı Colani'ye sayın demem. Onu da net bir şekilde dile getireyim. Çünkü bazen bazı troller geliyor diyor sayın diyeceksin, mayın diyeceksin. Orayı geçeceksin, orayı geçeceksin. Onu net bir şekilde dile getireyim. Devam edelim aslında. Şunu da dile getirmiş. Bölgesel güçlerin rolü ve Türkiye vurgusuna da değinmiş komutan, KSD'nin komutanı. Diyor ki Suriye'deki sorunların çözümünde bölgesel ve ulusal güçlerin etkisini olduğunu kabul eden Hemo, bu güçlerin her zaman kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini söyledi. ABD'nin sorumluluğuna dikkat çeken Hemo, batılı güçlerden talebimiz kendileri için neyi gerekli görüyorlarsa Suriye halkı için de gerekli görsünler demiş. Bir nevi Amerika'ya şunu söylüyor. Sen kardeşim federal yapı diyorsun.
Eyalet sistemi diyorsun. Eyalet sistemi diyorsun. Ama federal sistem, eyalet sistem, özel sisteme karşı çıkıyorsun gibi sistemde bulunmuş aslında. Bu bakıldığı zaman sistemde bulunmuş. Aslında bugün bir haber vardı. Doğrulayamadığım için sizlerle paylaşamadım. Sosyal medyada geçen bir iddia var. Salih Müslim ile ilgili. Salih Müslim'in bu açıklamayı yapıldığı söyleniyor. Daha tam doğrulamadığımız için o haberi veremiyorum ama iddia olarak şöyle dile getirebilirim. Salih Müslim diyor ki eğer özellik bize vermeseler biz de bağımsızlığımızı isteriz. Biz de bağımsızlığımızı isteriz. Böyle bir çıkışı olduğu söyleniyor. Şimdi şöyle devam ediyor Türkiye ile ilgili de. Diyor ki Türkiye'nin Suriye üzerindeki rolüne de değinen komutan KSD olarak Türk devlete karşı hiçbir zaman tehdit oluşturmadığımız ve oluşturmayacağımızı belirtmek istiyoruz. Kürt halkının varlığını demokratik Suriye'nin teminatı olduğunu inanıyoruz. Komutan Türkiye'nin Suriye'de barış ve istikrar istiyorsa Kürtlerin kendisi için tehlikeli olarak görmemesi ve Kürtlerin Suriye'nin demokratleşmesine esas olduğuna inanması gerektiğini vurguladı. Entegrasyonda Rojava için ne getireceği sorusuna ise komutan şu şekilde cevap veriyor. Tüm bileşenlerin özgürlüğünü esas alan demokratik entegrasyon Suriye'nin ve bölgenin tüm sorunları için çözüm olacaktır. Ama biat ve teslim alma zihniyetine göre olursa Suriye krizlerden kurtulmaz. Kaselli komutan ortak varlığımızda bir bütün olarak Suriye'yi inşa edeceğiz, ayrı, ayrı yaşamak gibi bir imkanımız yok. Bir de özellikle YPJ'ye ne olacak? YPJ'ye de değinmiş. YPJ ne olacak? YPJ'nin de Savunma Bakanlığı içinde dahil olmasını dile getirmiş. Bakıyorsunuz terörist Colani kadınlara karşıdır. Bak Colani net bir şekilde diyeyim çünkü IŞİD'in emiri olduğu için zamanda IŞİD'le Bağdadi ile aynı sofrada yer aldığı için kadınlardan nefret ediyorlar. Kadınlar söz sahibi olmasını istemiyorlar. En büyük tehlikeyi de kadınlar olarak görüyorlar. Bugün baktığımız zaman YPJ de KSD'nin bir bileşenidir. KSD'nin bir bileşenidir. Bu nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Yani entegrasyon bu akılla, bu mantıkla gidilirse ne söylüyorum? Bir yere varılmayacak gözüküyor arkadaşlar. Bir yere varılmayacağını net bir şekilde görüyoruz. Ve zaten işte Amerika'dan yapılan açıklamalar, Mazlum Abdi tarafından yapılan açıklamalar. Mazlum Abdi diyor ki 2011'den geriye dönmeyecekler. Artık o bitti. Eski Suriye'ye dönmeyeceğiz diyor. Bizim amacımız savaşsız bir şekilde hiç kimsenin burnu kanamadan bu sorunu halletmek. Ha, savaşsız olmayacaksa diyor biz buna da hazırız. Buna da hazır olduklarını net bir şekilde dile getiriyorlar.